Bir zamanların Erkenci Kuş dizisinin sevilen çiftlerinden olan Demet Özdemir ve Can Yaman sevenler günü günden artmaya başlıyor. Siz de Can Yaman ve Demet Özdemir'i seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni paylaşımlar, yeni fotoğraflar geldikçe ilk önce sizlerin haberi olsun. Demet Özdemir ve Can Yaman kendi sosyal medya hesaplarından yeni fotoğraflar, yeni paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Her paylaştıkları fotoğraflar sevenleri tarafından büyük beğeni topluyor. Bildiğimiz gibi Can Yaman yeni dizimiz olan Bay Yanlış dizisinde Özge Gürel'le başrol karakterini canlandırıyor. Demet Özdemir ise sezon finaline çıkmış olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde başrolü İbrahim Çelikkol'la birlikte canlandırıyor. İki güzel çiftimizin başarısı, performansı ve güzel oyunculuklarıyla herkesin kalbinde yer alan Demet ve Can'dan gelen en son paylaşımlar sizlerle arkadaşlar. Hoşçakalın. Sizlere iyi seyirler.